Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Efe'ye kışkırtma yapacağız. Arkadaşlar, Efe'den telefonu gizli aldım. Bugün onunla kışkırtma, kışkırtma yapacağız. Hadi gelin gidelim. Efe!
Ha?
Video çekeceğim, video. Heh.
Neden? Atmam ki ben onu YouTube'a.
Seni iki saat sallama videosu, hadi.
He. Tamam.
Hadi. Merak etme, yavaş sallayacağım.
Salınca. İnşallah yavaş sallarsın.
Yavaş sallayacağım. Sen bana güven.
Tamam. Şu anda köyde video çekiyoruz Utku. Ben bunu iki güne atarım anca. O zaman döneceğimiz belli değil.
Ne? Neyse hadi.
Ya bir yapamadım bunu ya. Gitti ha. Hı. <laughs>
Hadi.
Hadi salla. Olduğu kadar bekle. Girelim içine. Adam gibi salla bak.
Tamam ya, korkma. Üf, beni binemedin.
Salla. Hadi salla. Bir saniye.
Tamam mı?
Salla.
Tamam mı?
Salla. Uh. Dur bekle. Gevşedi bayağı bir. Hadi salla. O da ne? Utku bir dursana. Utku belim ağrıyor, dur. Ayarlamayamadım Utku, dur. Aa, belim ağrıyor şurada bak. Utku bir daha başla.
Dur.